Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik tecvid sistemi kolay anlatım yöntemiyle 5. dersimize hoş geldiniz. 5. dersimizde ihfa kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. İhfayı ezberlemenizi istemiyorum. Sadece ihfa ne demek? Gizlemek demek arkadaşlar. Bu işimize yarayacak. Evet, bir anayasamız vardı. Tenvin veya sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kaidesi vardır. İki üstün, iki esre ve iki ötre. Buna biz tenvin diyorduk, artık biliyoruz. Sakin nun veya sakin nun. Okudun Kur'an-ı Kerim'i, tenvin gelmiş. Tenvinden sonra mutlaka bir tecvid kaidesi vardır. Veya Kur'an-ı Kerim'i okudun, okudun, okudun. Sakin nun gelmiş. Sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kaidesi, mutlaka bir tecvid kuralı vardır arkadaşlar. Evet. İhfa harfleri nelerdir? Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz 15 harf ihfa harfleridir ama bunu ezberlemenizi istemiyorum. Bunu ezberlemeyeceğiz de ihfa kuralını, yani 5. kuralı nasıl ezberleyeceğiz? Nasıl öğreneceğiz? Bunu beraberce şimdi pratik yöntemle göreceğiz arkadaşlar. Birinci dersimizde birinci kural demiştik. Kaç harf vardı? 6 tane. Elif, Ha, H, Ayın, Gayın ve H harfi. Kaç tane arkadaşlar bu? 6 tane. İkinci kuralımızda ne vardı? Lam ve Ra harfleri vardı. Etti 8. Üçüncü kuralımızda ne vardı arkadaşlar? Yemnu harfleri, Y, Mim, Nun ve Vav harfleri vardı. Etti 12. Dördüncü kuralımızda ne vardı? Baba diyorduk arkadaşlar. Sadece bir harf vardı. B harfi vardı. Evet, topluyoruz şimdi. Ne etti? 6, 8, 12, 13 etti. 13. Kur'an-ı Kerim'de 28 harf vardı. Arkadaşlar 28 eksi 13, 28 eksi 13 eşittir 15. İşte bu 15 harf. Yani sizden şu 13 harfi ezberlemenizi istiyorum. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kuralı iyi öğrendiğiniz takdirde beşinci kural ihfadır arkadaşlar. Bu harflerin haricinde kalan tüm harfler ihfadır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken bununla çok karşılaşacağız. Evet. 15 harf 5. kuraldır. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Kur'an-ı Kerim'i okurken bu 15 harf gelirse ne olur? 5. kural olur. Pekala, 5. kuralda ne yapılır? Şimdi onu beraberce işleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet. Kur'an-ı Kerim'i okudun. Bu 15 harften birisi gelmiş. Yani şu 15 harflerden birisi gelmiş. Ne olur? Birinci kural, beşinci kural olur. Beşinci kuralda ne yapılır? 1. Dikkat et. Dikkat edelim. Sakin nun var diye arkadaşlar. Sakin nun yani ne? Sakin nun var diye. Bunu ortadan kaldırmıyoruz. Bunu işte ihva. Gizliyoruz. Gizle. Bunu gizleyerek okuyacağız. 2. Genizden oku. Genizden oku. Gunneli. Gunneli. Genizden okuyacaksın. 3. Tut. Çok basit. Evet. Şimdi bir örnek verelim arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Basit bir örnekle anlamaya çalışalım inşallah. Örnek veriyorum. Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Sakin nun gelmiş. A bir tecvid kaidesi var. Abi bakıyorum T harfi gelmiş. Yani bu dört kuralda bu T harfi yok. Anlıyorum ki bu beşinci kural. Beşinci kuralda ne yapılır? Bakıyorum A nun gelmiş. Nunu okumuyorum. Gizliyorum. N, T. Normal bilgimize göre biz bunu nasıl okuruz? N, T şeklinde. Hayır. Bundan sonra ne yapacağız? 1. Nunu gizle. Nunu gizliyorum. 2. Genizden oku. 3. Tut. N, T. Akıtıyoruz yani. Normalde N dediğin zaman dil ne yapar? Arka üst dişin arkasına değer böyle. O şekilde değil. Dil ortada kalacak. Yani N, T. Dile herhangi bir yere yapıştırmıyoruz. N diyoruz. Genizden de akıtıyoruz. N, T. İşte ihva kuralı budur arkadaşlar. İhvayı yani 5. kuralı bu şekilde yapacağız. Hepsini uygulayabilirsiniz. N, S, N, bakın N demiyorum, N, C demiyorum.
Dil ortada, genize vuruyorum. En, C, N, D şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Okuyoruz. Çok basittir. Biraz zor gibi gelir ama sadece şunu iyi kavrayalım. Bu dört kuralı iyi kavrayalım. Harfleri iyi öğrenelim. Bu harflerin haricindeki kalan tüm harfler ihfa harfleridir. İhfada ne yapılır? En önemli olan husus gizlenir. Yani neyi ortadan kaldırmıyoruz. Ancak ne yapıyoruz? Neyi gizliyoruz. Bakın ente demedim. Ente. 2. Genizden akıt. Ente. 3. Tut. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'den örnekler verelim. Mesela bakın naran, naran zâtelheb. Naran. Ran var ya oradaki ne? Ne şeklinde söylemiyoruz. Onu gizleyeceğiz. Naran zâtelheb. Naran. Ne yapıyoruz? Neyi gizliyoruz? Dil ortada. Genizden akıtarak okuyoruz. Naran zâtelheb şeklinde okuyoruz. Min şerri. Min şerri olur mu? Olmaz. Ne yapıyoruz? Nunu gizliyoruz. Sonra iki. Genizden akıtarak ne yapıyoruz? Sesi çıkartmaya çalışıyoruz. 3. Tutuyoruz. Min şerri. Min şerri. Dil ortada, genizden akıt. Min şerri şeklinde yapıyoruz. Aslında biz ihfa dersini işlemeye çalıştık arkadaşlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.